Aşk uğruna yaptıkları aptallıklarla ilgili buradakilerin e, kağıtları var. Bir tanesi demiş ki aşk uğruna ailemi karşıma aldım, sonra babam da beni karşısına aldı <laughs> demiş. Evlilik teklif ettim abi diyor. Daha kötüsü kabul etti diyor. Yokluktan kız bulamıyoruz ki uğruna bir şey yapalım demiş. Bir başka arkadaş da evlilik. Bir arkadaş çok hüzünlü bir şey yazmış. Rami'den Tuzla'ya kadar eve bıraktım abi diyor. Hiçbir şey yapamam, en büyük yapmadım diyor. En büyük aptallık bu demiş. Aşk uğruna yaptığın en büyük aptallık ne diye sormuştuk.
Güzel.
Aptallığı karşı tarafa yaptırırım diye bir şey vermiş. Evet. Beyazın aşkına geldik buralara, en arkaya oturttular demiş. Kim yazdıysa evet.
Ya şuradan.
Evet. Aşk uğruna, aşk uğruna yaptığım en büyük aptallık sadece sarılıp uyudum diyor. Evet.
<laughs>
<laughs> O demek öyle bir söz vermiş.
Olur, olur.
Evet.
Yani.
İlişkiye ara verelim, bir süre kendimi dinlemem lazım dedi. Salak gibi kabul ettim, arkadaşı varmış diyor. Evinin önünde serenat yaptım, meğer bir an önce, bir ay önce taşınmışlar diyor. Evet. <laughs>